Vitamin alıyorsun ama işe yaramıyor mu? Sebebi zamanlama hatası olabilir. Her vitaminin bir saati var, bir şekli, bir karakteri var. Yanlış zamanda alırsan ya çöpe gider ya da sana zarar. Dikkat et, D vitamini sabah al, yağlı bir öğünle birlikte. Kahvaltıda zeytin, yumurta varsa süper. B on iki vitamini aç karnına değil, yemekle birlikte. Emilim mide asitine bağlı çünkü. Eğer dil altı formu varsa aç tok fark etmez. Unutmayın, B vitaminleri takım halinde çalışır. Eğer herhangi bir B vitamini eksikliğiniz varsa diğer B vitaminlerinin beraber olduğu B kompleks tabletlerini almanızı öneririm. Demire gelince sabaha aç al ama çay, kahve, süt ve süt ürünleri yok. C vitamini ile beraber al ki daha iyi emilsin. Magnezyum sitratı sabah al, kaslarını desteklesin. Magnezyumun çoklu formu olan tabletleri var. Bunları tercih edebilirsiniz. Bu tür formları özellikle akşamları alın. Kasları gevşetir, uykuyu destekler, stresi minimize eder. C vitamini ise günün erken saatlerinde içilmeli. Bu enerjinizi artırır, metabolizmanızı canlandırır. Şu hususa dikkat. Eğer C vitamini aldıktan sonra ağzınızda metalik bir tat varsa bu sizde ağır metal birikimi olduğunun bir işareti olabilir. Multivitaminler sabah hafif bir öğünle birlikte alınırsa daha iyi etki eder. Ama her gün değil, gerektiğinde almalıyız. Değerli arkadaşlarım, vitamin ezber işi değil, strateji işidir. Doğru zamanda alınmayan vitamin pahalı idrardan başka bir şey değildir.